Merhaba arkadaşlar. Çok doğal, çok spontane bir program. Enver Enli benim şair, fotoğrafçı, sanatçı dostum, abim. Sürgünde bir sanatçı, sürgünde bir fotoğrafçı, sürgünde bir şair. Bu benim yaptığım videoların yanı başında da böyle sürgüne hasbelkader ya da onun ötesinde zoraki bir şekilde sürgüne gelmiş sanatçı dostlarımla sohbet etmek istiyorum. Enver abi, sana merhaba diyeyim.
Merhabalar. Hoş geldin Mannheim'a.
Hoş bulduk. Aslında bu seninle ilk olacak. Yani daha önce program yaptık ama şey ilk, bu konsept ilk.
Evet. Evet.
Mesela hatırlıyorsan ben tek programlar yapıyordum.
Evet. Hı hı.
Ama bundan sonra böyle senin gibi verdikleri mücadeleden kaynaklı yurt dışına çıkmak zorunda kalmış, bedeller ödemiş insanların, şimdi ülkesine dönemeyen insanların burada Avrupa'daki sanatını, onların sanatsal yaşamını, şahsi yaşamını biraz konuşturmak istiyorum. Seninle başlayalım. Sorusuz devam et.
Ya aslında 2004'te geldim ben Almanya'ya. Yaşamsal olarak Türkiye'den farklı yaşamadım. O mücadelenin içerisindeyim zaten. Sürekli bir yazma eylemim vardır benim. Gece yaklaşık herhalde bir 6-7 saat günde şeyim vardır. Okuma, yazma eylemim vardır. Fotoğrafla uğraşıyorum. Ama bunu yaparken de halktan kopuk değilim yani. Şeyin içerisindeyim. Yaşam tamamen içerisindeyim. İşte günlük gelişmeleri yakından takip etmeye çalışıyorum. Ha, sürgünde olmanın dezavantajları var tabii. Yani teknik olarak zorlandığın yerler var. Ekonomik olarak zorlandığımız yerler var. Ama sorun mu? Değil. Yani yapmak istediğinde bir şekilde ulaşmak istediğin yerlere ulaşıyorsun. Mesela şiir yazıyorsan şiirin dokunuyor. Resim yapıyorsan resmin de karşılığını buluyor. Yani bir şekilde bunun halkla buluşması yönünde çaba sarf etmek gerekiyor. Benim yaşadığım pratik bana bunu gösterdi. Yani bir yandan memleket özlemi tabii ki var. Şöyle düşünüyorum ben, Ahmet Arif der ya, cezaevi yaşamını anlatır. Aslan olsan kar etmez.
Evet.
Yani şimdi bir yandan o şeyler de var, o ruh hali de var. Onu şu anda aşmış durumdayız tabii. O ilk geldiğimiz dönemde vardı da. Türkiye'de yoğun bir şey vardı, bir kaçaklık.
Uzun zaman oldu değil mi geleli?
Tabii orada herhalde bir 15 sene oldu. 15 senedir zaten çocukluktan beri benim bir yazma şeyim vardır, alışkanlığım vardır. Buraya gelince fotoğrafa da yöneldim. Türkiye'de çekiyordum, fotoğraf çekiyordum ama bu kadar şey değil, üzerine düşmemiştim. Burada da fotoğraf çekmeye başladım. Türkiye'de işte Red Fotoğraf söylemiştim o ilk söyleşide de. Red Fotoğraf grubu üyesiyim de aynı zamanda. Onlarla birlikte epey çalışmalar yaptık. Görülmüştür ekibiyle güzel çalışmalar yaptık. Halen kontağımız devam ediyor. Önümüzdeki günlerde yine çeşitli projeler yapacağız. En son kadına yönelik şiddete karşı Erkek isimli bir sergi gerçekleştirdik. Fakat henüz buraya gelmedi. Çünkü korona koşullarından dolayı etraf kapalı. Kendi İşte şeydir, yazdığım öyküler var, destanlar var, şiirler var. Bu, tabii bir tanesini mesela şeydir, Bir Sevda Destanı adlı çalışmayı, o çalışmayla edebiyat dünyasına girmek istiyorum.
Kitaplaşacak onlar. Almanya'da oluşun çok uzun olmamakla beraber çok kısa da değil ama.
Evet, kısa değil. Kısa değil. Artık yani bir anlamda da buralı olduk. Yani şimdi tabii yok.
Buralısın, gidemiyorsun. Geldiğinden beri gitmedin.
Geldiğimizden beri gitmiyoruz.
Evet.
Burada yaşıyoruz.
Şimdi tabii son birkaç yılda bu tarz şeyler çoğaldı. Yani bir akıl göçü, diyelim sanat göçü her yönüyle var değil mi? Türkiye'de göçten ziyade kaçma aslında.
Kaçma tabii ki. Sadece sanatçılar değil, aydınlar değil, sıradan insanlar bile o eğilimleri görmeye başladık artık. Şimdi araştırmalar falan da onu söylüyor. Mesela sokak röportajlarını falan izlediğimizde gençlerin birçoğu terk edip gitmek istiyor ülkeyi. Ülkede ciddi sorun var aslında. Çok zalim bir şey var, iktidar var, bir diktatörlük var. Bunun adı faşizmdi artık, başka bir şey koyun, ne koyarsanız koyun. Orada bir şey var, bir zulüm var. Hem de akıl almaz bir zulüm var ve bu zulme, bu haksızlığa yani göz göre göre ses çıkartmayan bir kesim de var. Ciddi anlamda şey yok, bir muhalefet eksikliği yaşıyoruz.
Yaşanıyor, evet.
Yani tabii yaşanıyor, onu buradan da görüyoruz.
Şu an içinde olduğumuz bugünlerde mesela bugün 28 Nisan 2021, 24 Nisan Ermeni Soykırım başlangıç günü olarak kabul edilen Ermeni aydın ve sanatçıların tehcir yolunda katledilme günü.
Evet, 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 evet,
Ermeni soykırım başlangıcı.
evet, tabii.
Birkaç gün sonra da 1 Mayıs. Bu iki konuyla ilgili ne söylemek istersin?
Ya şimdi 24 Nisan, her 24 Nisan'da şey görüyoruz biz. Amerika ne dedi? Fransa ne diyecek? Ya işte Amerika'da şu bilmem işte başkan bu şeyi soykırım diyecek mi, demeyecek mi? Şimdi uluslararası düzeyde bir sorun, tamam. Sorunun esas muhatapları biziz. O ülkede yaşayan Türkler, Kürtler, Ermeniler, bilmem işte diğer halklar muhatapları biziz yani. Bunun bizim kendimizin çözmesi gerekiyor ama buna devletinin mantığıyla bakmadan acıyı, şey derler bazen Ermenilerin bir sözü çok hiç benim aklımdan çıkmaz. İşte bazı yaralar kolay kapanmaz. Bir Ermeninin bir Kürdün yerine koysam kendimi, bir Türk kökenli birisi olarak benim yaşadıklarımı anlatsam onlardan farklı değil. Adam evinden, köyünden, bilmem her tarafından sürgün edilmiş. Vatanından, ülkesinden sürgün edilmiş. Mallarına, mülklerine el koyulmuş, çoluk çocuk işte kadınlarına tecavüz edilmiş, çocuklarına el koyulmuş, bilmem işte en iyi niyetleri, dinleri değiştirilmiş, isimleri değiştirilmiş böyle bir şey. Şimdi bunun adına kimisi diyor tehcir, kimisi başka bir isim koyuyor, işte kimisi büyük bir acı diyor. Bu soykırım. Bunun adı bu.
Evet.
Yani şimdi bunun adını, şimdi bunu söylediğinde Türkiye gözüyle baktığında vatan hainisi. Ama böyle. Yani bunu Türkiye egemenleri bunun soykırım olduğunu Türkiye devletinin kendisi de biliyor ve o ülkede ne yaşanmışsa şu anda ben şey diyorum yani ülke halkının büyük çoğunluğu başına ne gelmişse onu biliyor. Ne yaşanmışsa hepsi de biliyor. Kimse de bilinçsiz değil, kusura bakmasınlar. Ama burada muhalif örgütlerde şey var, sıkıntı var. Biz şimdi bunun eksikliğini yaşıyoruz. İşte o üçüncü cephe dediğimiz bir halk cephesi, bir muhalefet cephesinin oluşmamasının sıkıntısını yaşıyoruz. Yani onu buradan da görüyoruz biz. Şimdi o Türkiye'de değil, buradan da görüyoruz. İşte 1 Mayıs'a geldik. 1 Mayıs'ta bile biz şu anda bile şey yok yani ben Türkiye'den gözlemlediğimde, Türkiye'ye baktığımda bir ağız birliği yok muhalefette. Adam göz göre göre Camiler serbest. Cuma namazlarına gidebilirler. Bilmem şeyler, kongreler serbest.
Kongreler serbest.
Cuma namazına gidebilirler. Her tarafa virüs yaydılar. Kendi deyişleriyle lebalep kongreler yaparak. 1 Mayıs'lar yasak. Bilmem işte şeyler, basın açıklamaları yasak. İşte öğrencilerin sokağa çıkması, kendi hakkını araması yasak. Bir koronavirüs dalgası tamam var. Ama bu <laughs> tabii şimdi bu şey olmamalıydı.
Yani bazılarına serbest, bazılarına yasak.
Bunu baştan mesela kabul eden şeyler oldu. Yani muhalifim diyen örgütler bile bunu baştan kabul etti. Tamam, hastalık var, tedbirini al, mücadeleni yürüt. Neyse temizlikse temizlik, maske ise maske ama sokağa da bırakma.
Yani kapitalistler ya da faşistler bu pandemi meselesinde sağ sol herkesi bir hizaya getirdiler. Sanki böyle bir kontrol sağlandı. Yani bu belki az önce senin söylediğin gibi kendi perspektifimizi yaratamamış olmamızdan kaynaklı bir himayeye girdik yani.
Öyle.
İstedikleri gibi şimdi yönetiyorlar. Yani bunda sağlık adı altına
Tabii tabii şimdi şey aslında şimdi kapitalizmden çok şey beklememek lazım. Bunu kendine yontar.
hiç beklememek lazım.
Tabii tabii yani şey varsa ben şimdi burada benim inandığım devletlerin söylemi değil, bilimin söylediğidir.
Evet.
Doktorların söylediğidir. Oraya esas alırım ben. Esnaflarla da konuştuk. Diyor bundan sonra diyor, böyle gidecek diyor adam. Yani bu şey düzelmeyecek. Öyle bir umutsuzluk da var. Neden kaynaklanıyor bu? Biz sokağı boş bıraktık. Anlatmadık insanlara. Yaşadığım ülkeye bakıyorum. Evsizler var, kağıtsızlar var. Bunlar ne yiyor, ne içiyor hiç soran yok. Gündemimiz bunlar olmalıydı. Ama biz gereksiz gündemlerin peşinde koşturduk durduk ha. Sanat ayağı işte burada da yani bizim gibi sanatçıların, bizlerin de yani onların ses olması gerekiyor. Çok güzel çalışmalar yapanlar da var. Sokağı terk etmeyenler de var. Bizim Türkiye'li göçmen örgütlerinin büyük çoğunluğu maalesef bu konuda şeydeler, sınıfta kaldılar.
Eyvallah. Peki şimdi bu pandemide aslında meslek olarak ya da iş olarak en çok etkilenen taraflardan bir tanesi sanatçılar.
Evet.
Ciddi anlamda.
Tabii tabii tabii.
Burada da aslında Avrupa'da her ne kadar öyle böyle de olsa tam olarak böyle bir destek almış değiller ama Türkiye'de tabii hiç değil. Burada en azından kısmen bazı şeyler var ama yine peki sanatçılar ne yapmalıydı? Mesela sürgünsün zaten. Bu işin bu tarafı var ama diğer bir tarafı da devrimci bir sanatçı, aydın bir sanatçı olarak acaba ne yapmalıydık?
Evet. Evet.
Yani bu devrimci aydın sanatçılar bu pandemi sürecini nasıl kollamalıydı ya da savuşturmalıydı? Ne yapmalıydı yani?
Yani pandemi süreci hala devam ediyor. Bu uzun sürede böyle devam edecek.
Devam ediyor.
Yani şimdi maskeyi çıkartın deseler de bu uygulamaya koydukları yasaların birçoğu devam edecek. Parlamentodan bir sürü yasalar geçirdiler bu bahaneyle. Sistemi kollamaya, korumaya yönelik bir şey. Çünkü bir sıkıntı baş gösterecek. Sokağa gördüğünde bir sürü iflaslar var. Özellikle gastronomi alanında bir sürü şey var, sıkıntı var. Yani lokantalarda, barlarda, bilmem işte kafeteryalarda biz neler yapabilirdik? Yani sokakta yapamazsan da internet ortamında veya işte yoğun bilgilendirmeler, insanları bıkmadan bilgilendirici şeyler yapılabilirdi, çalışmalar yapılabilirdi. Yani şimdi ben kendi adıma söyleyeyim, bir kadınlara yönelik bir sergi yaptık. Ondan sonra bir gene şeydir, korona günlerinde fotoğraf değil, biraz sokağa resmettik. Ben zaten şeydir, günlük yaşamı olduğu gibi her gün Fotoğraflamaya çalışıyorum. Yani gözlemlemeye çalışıyorum. Demokratik kuruluşlarda bir koordinesizlik olduğu gibi. Bizim sanatçılarda da şey var, öyle bir koordinesizlik var.
Var var. Sanatçılar arasında.
Yani burada işte bir şeydir, işte sen ben birbirimizi tanıyanlar bir araya geliyoruz. Canımızı dişimize takarak, tırnaklarımızı kazıyarak bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Burada da ne kadar ses duyururuz? Duyuyorlar ama yeterli mi? Yeterli değil.
Yani belki bu pandemi döneminde tabii sokaktan öte en çok bu internet dediğimiz sosyal medya çok fazla güncele geldi.
Yani tabii tabii. Tabii tabii. Sosyal medya tabii tabii.
Çok fazla da aslında önemli bir alan.
Evet.
Ama sanki biz orayı da çok iyi kullanamıyoruz gibi geliyor bana. Çok fazla bilmiyoruz ya da kullanınca sanki böyle kötü kötü bir şeyle uğraşıyormuş gibi bir algı var. Değil mi?
Ya şeydi ilk başlarda şeydi. Ben söylemiştim bir ara sana. Bu Facebook'u falan kullanmaya başladığımızda şeydir böyle çok deli muamelesi yapıyorlardı. Ama ya Gezi'yle beraber, Gezi direnişiyle beraber o sosyal medyanın ne kadar önemli olduğunu, Twitter'ın ne kadar önemli, oraları kullanmanın ne kadar önemli olduğunu, her şey mi?
Evet. Önemli oldu. Evet.
Her şey değil. Şimdi orada ölçüyü tutturamıyor bizim insanlar.
Hı hı.
Ya tam oraya yükleniyorlar, orayı boş bırakıyorlar, sokağı boş bırakıyorlar. Ya da orayı boş bırakıyorlar. Hiç mesela o iletişim kanalları yok. Diyelim ki sokakta güzel şeyler yapıyorlarsa ya da diğer alanlarda güzel çalışmalar yapıyorlarsa da oradan oraya onu aktarmasını bilmiyorlar.
Ya.
Yani orada şey var, bir sıkıntı var. Geçici bir süreç. Bir şey değil yani, ben bunu yaşamdan hiçbir zaman umudumu kesmiş değilim. Ama bir şeylerin değişmesi gerekiyor. Bu işin aktörlerin değişmesi gerekiyor. Dilimizin değişmesi gerekiyor. Halkın dilini yakalamamız gerekiyor. Yani halk şey değil, aptal değil. Çok ünlü üstadlardan biri bu halkın %60'ı aptaldır.
Evet.
Yani der ya, değil aslında. Biz muhatap alternatif olamıyoruz. Orada sıkıntı var. Alternatif olduğumuzda o halk da bizim yanımızda olur. Bizim orayla hiçbir zaman bağımızı kesmememiz gerekiyor.
Hı.
Biz olmamız gereken yerlerde değiliz. Birazcık şimdi şeye bakıyorsun. Mesela 80'den sonra bir furya başladı. Herkes bulunduğu alanları terk etti. Gittiler şehrin en güzel yerlerine taşındılar. Şeyden kendi alanlarından alanlarını terk ettiler. Oralar bizim mevzilerimizdi. Biz gecekonduda yaşıyorsak orada olmalıydık. Sürekli yaşamla yaşam örgütlenir. Faaliyet örgütlenir. O gezgin seyyar şeylerle şeyi örgütleyemezsin, mücadeleyi örgütleyemezsin. Bulunacaksın. Bulunduğun yerde, bulunduğun alanda. Tanıyacak seni herkes. Seni gördükleri zaman ha işte bu adam da bu diyecekler. Yani bu kimliğin belli olacak. Sosyal medya sıkıntısına da gelince şey var. Türkiye ayağından baktığında korku var. Korkutmuşlar oraları, sindirmişler.
Hı hı.
Basit bir şeyi beğenemiyor bile.
Evet.
Bir paylaşımından dolayı adamı şeye çağırmışlar arkadaşı Türkiye'de. Terörle mücadeleye çağırmışlar. Sen bu adamın şeylerini neden paylaşıyorsun falan diye.
Ya.
Şiirlerini neden paylaşıyorsun diye. Bunları yaşadık yani biz.
Ya onlar kesin net olarak var.
Ve ya işlerinden oluyor insanlar, işlerinden atıyorlar. Şimdi bir sosyal medya ya egemenler şey gibi yaklaşıyor senin profiline, aynı LGBT gibi.
yaklaşıyor. Öyle bir şeyler de var. Öyle bir sıkıntı da var. Yani burada bile bir işe başvurduğunda adam senin sosyal medya sayfana giriyor, senin kim olduğunu çıkartıyor. Ama korkmamak lazım.
Ya şimdi o mesela diyelim Türkiye ile çok ilişkileri olan, çok gidip gelenler açısından böyle. Tabii o sosyal medyanın o tarafı var.
Hı hı. Hı.
Ama bir de onun dışında da sosyal medyayı iyi kullanmak. Bilgi bakımından işte buna benzer müziktir, sinemadır, sanatsal paylaşım.
Şeyi söyleyeyim ben ya, bıktırıcı olmadan ben hep şey derim, propaganda dili, propaganda yapmadan propaganda yapmak.
Evet.
Öyle bir dilimiz olmalı bizim.
Hı hı.
Yani kendimizi tecrit etmeden halktan. Dinletmeyi becerebiliyorsan doğru yoldasın.
Şimdi halk noktasında senin kadar belki iyimser değilim açık söyleyeyim.
Hı.
Elbette ki Aziz Nesin gibi onu söylemek haddim değil. Tabii Aziz Nesin bence söylemiştir, söyleme hakkına da sahiptir.
Hı.
Ona görüyorum ama bende o hak yok.
Evet. Evet.
Ama halkın da şöyle bir tarafı var. Yani mesela çok net biliyoruz ki bugün gündüz de biraz konuştuk. İşte 2011'de 12'de bu halk birdenbire Recep Tayyip Erdoğan vesilesiyle neredeyse işte Kürt halkıyla PKK ile barış sürecine girmiş oldu yani.
Evet. Evet. Evet.
Ama birdenbire 2015'te her şey çatladı. Başka birden tekrar düşmanlık başladı. Yani halk dediğimiz şeyle düşünce, duygu biçimi o kadar hızlı değişiyor ki bu da şaşırtıcı değil mi?
Şimdi şeydir, bizim Anadolu halkının özelliğini görmek gerekiyor. Aslında devlet baba onlara göre. O mantıkla yetişiyor.
Yani onu mu takip ediyor?
Tabii şimdi biz baba şey dediğinde işte bu tamam iyidir dediğinde iyi demek zorunda kalıyorlar. Şimdi o sebepler ortadan kalktığında kendiliklerinde iyi deme şeyini yakalayabilirler yani.
Hı hı.
İnsan böyledir.
Evet.
Yani onu kendiliğinden o iyiye iyi deme, yani doğruya doğru deme yeteneğini gösterme şeylerini, ortamını yaratmamız gerekiyor. O da nedir?
Hmm.
Nasıl olacak? Düzenin değişmesi lazım.
Şimdi senin kastettiğin şeyi ben çok iyi anlıyorum. Yani bu toplumsal dinamikleri de ortaya çıkaracak, onu yönlendirecek.
Tabii.
Aslında yine belli şahsiyetler ve kişilerdir. Devrimcilerin öne çıkması, ön ayak olmasıdır.
Tabii. Tabii tabii.
Ama mesela günümüz Türkiye'sinde bakıyorsun, kömürle başlayan, makarnayla, patatesle devam eden bir şey vardır.
Evet. Evet. Evet.
Yani bazen ben yazılarımda, şeylerimde, videolarımda da söylüyorum. Patatesle, makarnayla bununla beslenen insanların düşünce biçimi de inanın çok gelişkin olmayacaktır. Yani iş oraya düşmüştür. Patatesi kapan da ne olursa olsun, gerisi kapmamış insanlar da var.
Şimdi şeydir, biz 80'de bir gericileşme süreci başladı. Yani tabii şimdi mesela ne yaptılar?
Gericileşme süreci.
80 geldi. Din dersini seçmeliden çıkartıp mecbur hale getirdiler. İmam hatipleri açtılar.
Ya.
Yani çoğalttılar. Yani Kur'an kursları çoğaldı. Okumuş insan yetişmedi. Yani bilime yönelen insan yetişmedi oralarda. Sonuçta olacağı buydu. Ama şey geldikten sonra, AKP geldikten sonra bu daha da kötüleşti.
Daha derinleşti.
Kalite sıfır. Mesela ben o devletle mücadele eden bir insanım. O parlamento konuşmalarını falan dinliyorsun. Dehşet verici. Tüylerim diken diken oluyor.
Kahvedeki küfürler kahvede bile yok öyle.
Evet. Ve kahvede bile yok.
Yok yani.
Yok yani şimdi şey düşün yani Süleyman Soylu gibi adam bir şey.
Sokakta yok.
İçişleri Bakanlığı.
Ülkenin İçişleri Bakanı.
Evet yani şimdi düşün yani şimdi ben
Dün önceki gün yine bizim bir Adanalı bir dayımız var, senin hemşerin.
Onunla konuştuk. Ya şimdi bakarım. Şimdi Mustafa Keser o ülkenin sanatçısı.
Evet.
Mustafa Topaloğlu ülkenin sanatçısı. Recep Tayyip Erdoğan başbakanlık yapıyor.
Evet.
Binali Yıldırım başbakanlık yapıyor. Yıldırım neydi? Yıldırım Akbulut muydu?
Evet.
Bir ara var.
Evet.
Ya bunlar bu ülkeyi yönetmiş insanlar.
Evet, evet.
Buraya bakın. Süleyman Soylu İçişleri Bakanlığı yapıyor.
Evet.
Allah, yani buradan ne çıkabilir ya? Ne çıkmalıdır ki?
Ya bir şey çıkmaz zaten işte olacağı bu sonuç.
Evet. Sonuç bu.
Sonuçta bu yani. Şimdi ama bu sonuç işte bizim buralarda vereceğimiz mesajlar önemli. Şimdi bak pandemi almış başına gitmiş. Şimdi verdikleri rakamın en az Türkiye'de, Türkiye şeylerinden değerlendirdiğinde en az 3-4 katıdır. Orada bile yalan söylüyorlar.
Yalan söylüyorlar.
Yani o rakam bile yüksek. Yani verdikleri rakam bile çok yüksek. Bunu da yükselten devletin kendi şeyleri, kadroları. Şey değil yani halkın kabahati yok burada.
Halkın kabahati inanmaları, inanmayacak. İnanmaması.
Korkuları, korku diyelim biz.
Korku mu?
Yani aslında inanmıyorlar.
Evet. Peki şöyle yapalım. Bu videolar çok uzun olmayacağı için kısa kısa kestirmeden.
Hı.
Avrupa'da olmaktan mutlu musun? Yani sanatını rahat icra edebiliyor musun? Sunabiliyor musun? Sergileyebiliyor musun?
Yani şeydir, Avrupa'da olmaktan ya biz yaşam felsefemiz dünyanın her yerini severiz.
Yani bir ülkesi olmaz sosyalistlerin değil mi?
Yani şimdi ben şimdi tabii ya olur niye olmasın ama Mannheim, ben aynı zamanda Mannheim'de oldum. Mannheim benim de şehrim.
Öyle mi?
Şimdi burada <laughs> evet.
Ne bileyim ben öyle bakıyorum da. Mesela sosyalistlerin bayrağı, ülke bayrağı falan olmaz yani.
Evet. Olmaz tabii ülke bayrağı. Yani şimdi o bayraktı şuydu buydu onlar yani sınırda bizim kaygımız değil yani.
Şu ülkenin vatanı. He.
Onları ben çizmedim ki.
Yani.
Ben yapmadım onları. Yani şimdi ben onlarla gibi derdim olmaz. Ama şimdi büyüdüm. Şimdi Dersimlisin. Yani şimdi orada bir o Muzur Mahallesi'ne bir gidip gelsen yani şimdi ta şimdi oradaki işte şimdi ben söylemek istediğim şey ailemiz orada, arkadaşlarımız orada, bir sürü anılarımız var ama buralıyım da ben.
O başka. Yani tabii ki o başka bir şey. Ben oradaki mutluluk başka. Hı hı. Tabii kaçınılmaz. Çocukluk anıların yani nerede ne yaparsan yap orası seni şey yapar yani.
Yani, tabii tabii. Şimdi ben şey derim hep Mannheim'a geldiğimde Mannheim mesela böyle artık yani biz mutlu olmanın yolunu buluyoruz herhalde. Mannheim Almanya'nın en sıcak yeri.
Evet.
Adana'da Türkiye'nin en sıcak yeri.
En sıcak yer.
<laughs> Tamam mı?
Doğru doğru. Mannheim doğru gerçekten.
Mannheim'da iki tane şey var, nehir var.
Nehir var.
Bir Ren Nehri var, Neckar Nehri var.
Adana'da da iki tane.
Adana'da iki tane nehir var.
<laughs> Kardeş, kardeş şehir değil mi?
Ceyhan, Neyran Nehri. Evet yani şimdi şey dedim yani şimdi sıcaklık desen yani insanların sıcaklığı bir emekçi kenti Adana.
Evet.
Şimdi şeye bakıyorsun küçük minyatür bir şey. Bir sürü etnik yapı var Mannheim'da ve kucaklayıcı bir yapısı var. Bir işçi emekçi şehri. Daha ne olsun? Burada da yaşarız.
Peki.
Ha. Ama tabii teknik anlamda şeyler var, sıkıntılar var. Onlar da şey değil yani çok da önümüzde engel değil. İlk zamanlarda zorlanıyorduk. Ama şu anda şeydir sağ olsun Alman dostlar da çalışmalarda falan ön ayak olmaya başladılar. Elimizden tutmaya <laughs> başladılar.
He.
Onlarla birlikte de şeyler yapıyoruz, çalışmalar yapıyoruz.
Ya son olarak yakın zamanda önce resim albümü mü yoksa şiir, destan, bahsettiğin destan mı
Sıkıntı yok yani. O destan, bir sevda destanını onunla başlayacağım.
kitaplaştırıyorsun?
Edebiyat dünyasına onunla girmeyi istiyorum.
Ama epey bir malzemen var. Biz de sohbet etmiştik.
Var, var. Yani herhalde bir 15 tane bir şeyimiz var. Dosyam var hazırladığım.
Oradan başlamak istiyorum. Mesela çok kısa şeyler de var. Küçük dosyalar da var. Fakat onlardan değil, ben zordan onu yaparsam
Hı.
hem biraz edebiyat dünyasında da tartışılacak gibi geliyor bana.
Hı.
Benim istediğim o. Oradan girmek yani.
Ya çok iyi. Şimdiden başarılar diliyorum.
Teşekkürler.
Söylemek istediğim, eklemek istediğim bir şey varsa mikrofon çok özgür, çok serbest.
Ne diyeyim?
<laughs>
<laughs> Ya her halükarda yaşamı sevmek lazım. Yani zorluklarına rağmen yaşam devam ediyor.
Evet.
Biz acılarımızı doya doya yaşamaya fırsatımız bile olmadı. Halen de öyle. Ama ben şuna inanıyorum. Bunu o mesela şeydir, orada unuttum bir ayrıntı. İşte soykırımlarla ilgili. Aslında bizim ülkemizin doya doya bir ağlamaya ihtiyacı var. Yani insancılık yönünü oradan tekrar kazanabilir.
Ya, çok sağ olasın.
<laughs> Teşekkürler.
Böyle spontane bir sohbet oldu. Buradan geçerken Adana'dan, Almanya'nın Adana'sından.
Evet, oldu. Tamam, <laughs> oldu. Daha bu tabii ki.
Umarım bir dahakine Adana kebap yeriz.
Tabii ki. Onu haberin olursa olur tabii, yaparız onu.
Şalgam da içeriz. Tamam, çok teşekkürler.
Yani Adana kebap da yersin, şalgam da yaparız. Yani tamam.
Tamam. Tamam. Pek çok teşekkürler.
Teşekkürler. Teşekkürler.
Sağ olun dostlar.